Sayfa on yedi, on iki nolu şekli çizelim. <clears throat> Önce üst görünüşten yararlanacağız. L boşluk ekrana tıkla. Dik açıyı da aktif ediyoruz. altmış. Biraz büyütüyorum tekerleği çevirerek. <clears throat> Sağa aşağıya otuz boşluk. Sola aşağıya altmış boşluk close. Yayları çizelim. C boşluk ortaya tıkla, uca tıkla. C boşluk ortaya tıkla, yarıçap yedi nokta beş. T R iki boşluk. E S C çizgiyi seç, delete ile sil. Şimdi zemini tamamladık. Düzleme çevirelim. Rek boşluk. Hepsini seç, boşluk. İki tane düzlem oluştu. Ka- kalınlık verelim. E X T boşluk. Hepsini seç, boşluk yirmi beş. Şimdi çıkartma yapacağız. Su boşluk. Gövdeyi seç, boşluk. Hepsini seç. O da tamamlandı. Şimdi bir de yarıçap boşaltma var. O yüzden C boşluk diyoruz. Önce sağdaki düzlemi maviye dönüştürüyorum. Yani aktif ediyorum. Sonra üstteki orta noktasını yakalıyorum. Çemberin yarıçapını on beş giriyorum. E X T diyorum kalınlık vermek için çembere. Boşluk. Çemberi seçiyorum. Boşluk. Rastgele bir uzunlukta çemberi uzatıyorum. E S C. Çıkartmak için su boşluk diyorum. Gövdeyi seçiyorum, boşluk. Hepsini seçiyorum, boşluk. Böylece sayfa on yedi, on iki numaralı katı şeklimizi tamamlamış olduk. Shift tuşunu tutuyorum klavyeden. Farenin orta tekerleğini tutuyorum. Evet, deliğin de tam olarak delindiğini görüyorum. Kontrol Z ile bas-, basarak ya da View menüsünden üç D Güneybatı izometri basarak perspektifimizin izometrik görünüşünü düzeltiyorum.